La go pisco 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 la. Ölünüzü, dirinizi, herkese bir gün hepinizi. La.
Merhaba arkadaşlar, ben wandrei. Bugün sizlerle uzun zaman aradan sonra cs2 Dünya sıralamasındaki oyuncuları izlediğimiz bir serimiz vardı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı bir uzun bir ara vermiştim. 2-3 ay oldu galiba aslında. Bugün izleyeceğimiz oyuncu şu. Bu arkadaşı izleyeceğiz. Bayağı şüpheli. Baktım Faceit hesabı falan yok. Neden bunları izleyemiyoruz arkadaşlar? Neden 21. sıradaki adamı izliyoruz? Hemen söyleyeyim. Gördüğünüz gibi buradaki oyuncular kendini gizliyor. Bu sitenin bir özelliği. Bunlara büyük ihtimal çok garanti bir hile. Bunlardan bazılarını kontrol ettim. Face hesabı olan 10 level olan insanlar tabi Face'te de hile oluyor ama şimdi Face hesabı oldukları için pek incelemedim. İnceleyeceğimiz arkadaş bu. Face hesabı falan yok. O yüzden bunu inceleyeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi burada yok. KD oranı falan filan. Maçlara giriyoruz. Burada harika bir şey var bakın. 49 kill falan. 33 kill. 29 kill. 45 kill maşallah. Biz de bunu izleyeceğiz arkadaşlar bu maçı. Bakın. Burada seçkinli girmemiş. Normal ranksız şeyli girmiş. Seçkinsiz girmiş. Bakın. 30, 49, 13. Harika. Ondan sonra 33 kill şu var. Yani izleyeceğimiz maç bu. Hadi maça geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maça geçtik. İzleyeceğimiz arkadaş bu. Gördüğünüz gibi. Şu an bakıyoruz maçtaki oyunculara. Evet, hemen geçelim. Hadi eğlendir bizi biraz. Evet, crosshair'da ne güzel. 300 saati falan vardı arkadaşlar bu şüphelinin. Oo. İki jetonu var. İki madalyası var. Ne jetonu ya?
Evet. Keleş aldı. B gidiyor. Nasıl shift bastı? Bak bak bak. İlk el bas. Kanka çok belli ediyorsun ya. Bir dur ya. Bir dur ya. Bak önceki round, ilk roundda koşa koşa zıplaya zıplaya gidiyordu. Bak gördün, bak bak. Cross'u koydu. Bak cross'u tuttu kafaya. İşte bu, eğleneceğiz gibi hadi. Biliyorsun. Baba şerefsizi görüyor musun? Bak onu da biliyorsun. Şu an aimbot yok gibi. Şu rankları niye göremiyoruz? Yine B'ye gidiyor. Bak az önce bak. Az önce buradan shift'le gelen adam şimdi hoplayıp zıplayıp geliyor ya. Niye? Burada kimse yok. Rahatlığa bak paşam ya. Belki şurada biri var, burada biri var. Bak. Allah'ım ya Rabbim, hile kullanıyor, şu oynayışa bak ya. Ya hilecinin de malı çekilmiyor gerçekten. Sadece val kullanıyordu eşek tam ya, belli. Neden hile kullandığı belli çünkü kolu yok, kolsuz. Mal. Onlar hile mi bilmiyorum da helal lan size. Hile değilseniz helal. Şu neyse gerçi değil mi? 0-2 gidiyor. Hadi bakalım ne yapacak. Keleş aldı yine. Genellikle hile kullananlar SSG ya da Deagle oynuyorlar arkadaşlar. Bunda şu an öyle bir şey yok. Keleşle oynuyor. Genellikle hep Deagle, SSG. Hatta bak paşam. Hadi tamam, bunu infoyu aldı. Salak herif. <laughs> Salak herif. Kurusu kafaya tutup çıkıyor. Vuramıyor ona rağmen yani. Ben geçiyorum şimdi. City kazanıyor yine. Çok güzel. Oo, Deagle Show başladı. Deagle Show başladı. İkisine de vur hadi. Tek. Diyorsun abi hadi. Kurusu kafayı tut koy hadi. Oğlum benim bilgisayara ne oluyor lan?
Salak herif ya. Aslında dur lan bunu da... Aa, bu da yeni hesap. 3 jeton var. 3 madalya var. 3, 4 madalya var. Tamam. Aynen. Bir de jeton gerçi de. Bak yine bu da olabilir yine bak. Bunu da bakalım bir arada. Lan yine Deagle. Deagle Show. Yap şu Deagle. Bak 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 bak. Çakal gördün mü nasıl şıplası? Molotov'u görünce nasıl şıplası kaçtı. Gördün onu, vur onu. Bak. Sola direkt pik bak bak bak. Duymadın mı? Oğlum bu mal mı? Otistiğe denk geldik herhalde hileci olarak. Bunu izleyelim bir. Ne Deagle aldı baba. Bakıyor bakıyor. Dümenden bakıyor nereye, nerede var? Info veriyor. Doğru bakıyor. Bak. Of, sinirlendi sinirlendi tabi. Öldü ya. Ona da bir tek hadi. Şu cross'u tuttuğu yere bak ya. Baba. Açtı açtı. Ayarı yükseltti biraz. Bu da mı açıyor lan? Çıktı oyundan. Oo, nesin sen be? Of, simple tarzı. Filik milik. Mal bu ya. Kanka bunlar nasıl şeyler ya? Game sense nasıl, bu ne oğlum ya? Gözlerim kanıyor. O AWP aldı reis, dur. Simple çekecek şimdi. B gidiyor. Paşamdaki rahatlığa bak. Hiç burada adam var mı yok mu demiyor tabii. Hile ya. Biliyor hepsini bak bak. Bunu da biliyorsun. Bunu... Evet arkadaşlar, CS'deki son durum ya. Ne güzel oyunu. İçine sıçıyorlar baksana bu. 300 saatlik elemanın yaptığı vuruşlara bak. Adam açtı lan.
Allah'ım ya. Yine B'ye gidiyor tabii. Hile kullanan orospu çocuğudur bu arada. Bak amına koydum ha bak bak bak. Onu da vur. Yarram arkanda adam yok mu? Bak bir arkana. Rahatlığa bak. Belki adam var. Yine. Of. Simple bile böyle vuramıyor lan. Of. Allah. Abi adamın oyuncu koltuğu var bak şimdi. Hile mile demeyin izlerken. Adamın oyuncu koltuğu var, yapıyor bunları ya. Baba ooo. Toksik diyor bir de. Ya orospu çocuğu, kolsuz orospu çocuğu. Oynayamıyorsun bir de hile kullanıp millete toksikliyorsun. Senin ben amına koyayım. Beyinsiz orospu evladı seni. Cross tuttuğu yere bak amına koyayım. Seçkinle 5000 elo geçerse şerefsizim ya. Hilesiz bak. Baba. Biraz kısalım şu sesini. Aha kaçırdım mal. Aha vuramadım. Mal mal mal. O flash ne? Bak bak cross. Tam orospu çocuğu. Yanlışlıkla çok geçtim lan. Baba. Yavşak ya. Mal ama bak. Hilesi de var, ona rağmen mal yani. Vuramıyor ona rağmen. Amına kodum çocuğuna bak ya. Hile kullanarak eline ne geçiyor? Bundan zevk alıyor musun? Kendin yapmıyorsun sonra kendin atmıyorsun o vuruşları. Aptal orospu baba baba şimdi de bıçak atmaya deneyecek. Amına soktum seni baba.
Sensin kardeşim. En iyisi sensin. Hı, aynen. Ha, of. Belki kapının arkasında adam var eşek. O aim'i de fullledi. Bak da olmuyor. Aa, fulleme. Mal bu mal. Orospu çocuğu. Arada nasıl kilitleniyor görüyorsunuz mu? Ha, Deagle Show başlıyor şimdi. İzle. Ben izle. Senin ben amına koyayım. Senin de amına koyayım. Aptal orospu çocuğu sen. 4 killim var, ez yazıyorsun. Sen ne ayak ya? Hileci şu orospu evladı olmasa maçı kazanamayacaksın. Ez falan yazıyor yine. Sen siktir git Minecraft falan oyna ya. Ha, oh. Oh. Bombayı gördün mü? Aa, paşama vahiy indi, orada biliyor olduğunu. Bak. Uçan vuruş. <laughs> Don't worry diyor ya. Kodum salak ya. İnanılmaz sinirleniyorum böyle tipleri görünce ya. Ya 10 yaşındaki çocuğu koy karşısına, yine hile kullanmasın, 10 yaşındaki çocukla vs atsın, yemin ederim kazanamaz o 10 yaşındaki çocuğu. Baksana mal amına. Zekalı vuramıyordu. Ya vuramıyordu, vuramıyordu. Mal. Helal lan. Helal lan eşekler. Kolsuz orospu evlatları. Sat up amına koyayım, senin amına koyayım. O noob diyor ben. Noob diyene bak. Kill'e bak arkadaş bak. 7 kill almış. Amına sok. Baksana adam 37 kill, 15 16. rounda girdik. Ha. Hileyle bile vuramıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Deagle'la şey yapmaya çalışıyor ya. Bu cross mu oğlum?
AP aldı. Katılıyorum bence de. Bak. <laughs> Orospu çocuğu nasıl gidiyor bak. Mal ne? <laughs> Salak. Mal. Helal lan. Buna rağmen round alıyor. Hilecilere karşı round alıyorlar. Helal lan size. Yani Deagle aldı yine. Mala baksana abi, Allah'ım yarabbim. Bunun gibi eşekler hayatları boyunca bu elolara çıkamayacak eşekler. Bunun elosu şey arkadaşlar, seçkini 37 bilmene 37 bin küsuratlı bir şey. İşte Valve bunları banlamadığı için bu orospu çocukları hileyle çıkıyor buralara. Bizim hakkımızı yiyorlar. Biz takılıyoruz bir yerden sonra çıkamıyoruz seviyelere. Çünkü hile bunlar geliyor. Piç ediyorlar. Baksana 40 kill amına koyayım. Nesin sen ya? Yanlış izliyormuşuz. Şuna bak, katlanamıyorum ya. Ve bu adam kaç maç oynamış hala banlanmamış mesela yani. Baksana. Allah'ım Allah'ım kaçırıyor bir de hileyle kaçırıyor bir de eşek ya. Vallahi eşek. Mal vuramadı bir de öldü mal ya, yemin ediyorum mal. Ulan hileci ölüyor. Noob diyordu ya, el alamıyorsunuz lan hileci öldüğü zaman. Eşek.
Bak bu konuşuyor amına. Ya sen kimsin? 9 kill'im var, en çok sen tut. Ya sen kimsin? Bak hop. Aynen kanks. Gidiyor arkalarından gidiyor. Mala bak, görüyor musun mala bak? Ay kız kanadı senin ben kafanı sikeyim. Kolsuz orospu evladı. Kolsuz. O el kazanamıyor. Hileci ölünce bu takım el kazanamıyor. Allah'ım ya. Bir de toksik diyor bu hıyar. Sanırım bir round daha veriyordu. Kazanıyorlar sonra galiba. Abi AWP istiyor pezevenge bak. Abi pezevenge bak. Bir de Zeus'layacakmışım ben. Ya. Kanka Deagle ya senin ben kafanı sikeyim. Oo elim takip. Vur onu. <laughs> Mal. Mal. Yemin ediyorum eşek ya. Ya hile kullanıyorsan madem hakkını ver aptal. El alamıyorlar. Hileci ölünce el alamıyorlar. Şu takım oyunu silsin ya harbi. Hele şu aptal var ya. Minecraft oynuyor ya. Bak. Deagle'la el alacak şimdi maçı bitirecek. Allah. Oğlum biraz kökledim mi lan? Oynadığı silaha baksana kafanı sikeyim.
Burada bitiyor arkadaşlar. 49 kill alıyor. Görüyorsunuz. Bir de toksikliyor milleti. Şunu ben buradan report diyor, biliyor muyum? Reportladım herhalde de. Ya görüyorsunuz CS'nin halini. Ya bu adam 37K elo yani görüyorsunuz. Aptal. Ya buna ne oluyor? Bu yarrağıma ne oluyor bir de? Bu toksik diyor bir de. Sana ne oluyor amına koyayım ya. Lan şu adam ölünce el alamıyorsunuz. 13-1, 13-11'e karşı kazanıyorsunuz hileyle bile. Bu tam aptal. Hile kullanıyor ama aptal yani. Kolsuz belli. Neyse. Uzun bir ara oldu. Zaman oldu. Video çekmeyeli. Hile izleme videosu çekmeyeli. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Hatta sizin maçınıza denk gelen hilecileri de izleyebilirim. Yorumlara atarsınız maçın da linkini, demosunu. Benden bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.